Fenerbahçe'nin Medical Park Antalyaspor'la oynadığı maça takımla birlikte giderken futbolcularla ve teknik heyetle tanışma fırsatı buldular.
Tabii ki uçağa bindik, hep birlikteyiz. Çok büyük bir coşku, çok büyük bir mutluluk. Bunu yaşamak gerçekten gurur verici bir ortamdayız. Yani bunları devam ettirmek istiyoruz. Taraftar olarak sürekli yanlarında bulunmak istiyoruz. İnşallah ilerleyen yıllarda da yeniden beraber oluruz diye umut ediyorum.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum. Ben Murat Sinan Balık, İstanbul'da yaşıyorum. İnşaat mühendisiyim, müteahhitlik yapıyorum.
Murat Bey, buradan Fenerbahçe taraftarlarına premium kartla ilgili, Fenerbahçe kartla ilgili bir mesajınız olacak.
Tabii ki şu durumlarda, yaşadığımız bu günlerde hocamızın dediği gibi Aykut Kocaman'ın hep birlikte takımımıza destek olalım. Premium kart olsun, taraftar kartlarımızın tüm çeşitlerinden elimizden geldiğince almaya çalışalım.
Abdullah Uzun ismim, İstanbul'da yaşıyorum. Biz premium kart alarak bu seyahate katılma şansı yakaladık. Gerçekten takımımızın yanında olmak için elimizden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Çok keyifli, birçok insanın hiç inanmadığı bu seyahatlere aslında premium kartın düzenlediğini görmüş olduk. Çok keyifli bir seyahat oldu bizim için.
Bilal Kardaş, Sakarya'dan geliyorum ben. Biz de kart alarak kulübümüze destek olduk. Heyecan verici. Fenerbahçe takımıyla beraber olmak heyecan verici. Herkese tavsiye ediyorum. Ayrıcalıklı bir kart.
Ben Behlül Kardaş, Yeditepe Üniversitesi'nde okuyorum. Adapazarı'ndan geliyoruz. Premium kartın ayrıcalıklarını bir kez daha yaşamış bulunmaktayız. Böyle büyük bir camianın içinde bulunmak gerçekten heyecan verici. Bir de premium kartımız olduğu için tabii ki de bunun coşkusunu daha büyük bir şekilde yaşıyoruz. Herkese de tavsiye ediyorum. Kesinlikle alınmalı.